Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir airdrop'la karşınızdayız. Terk token arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, token'ın linkini ben aşağı bırakacağım. O linkten bu Telegram botuna gelebileceksiniz. Arkadaşlar geldikten sonra Start'a basıyorsunuz. Start'a bastıktan sonra arkadaşlar size Telegram gruplarının linklerini gönderiyorlar. Grup bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye. Arkadaşlar altıya kadar dolu olduğu için ben sadece yediye katılabildim. Grup yediye gelip e, Terk on bin x yazıp gruba paylaştım. Bunu yaptıktan sonra geri geliyorsunuz. Buradan join e, Terk News işte buraya, bu gruba da katılıyorsunuz. Aşağıda işte sponsor grubuna, buraya da katılıyorsunuz arkadaşlar. Hızlıca anlatıyorum. Ee, siz de hızlıca yapabilirsiniz yapabilmeniz için. Ee, buna da katıldıktan sonra arkadaşlar check butonuna basıyorsunuz. Buradan sizi Twitter görevlerine yönlendiriyor. Arkadaşlar Twitter görevleri nasıl olacak? Hemen size onları da göstereyim. Twitter linke basıyorsunuz. Buradan Twitter'a geliyorsunuz. Burayı takip ediyorsunuz. ediyorsunuz. Sonra geri gelin arkadaşlar. Buradan like and retweet pinned, işte postu e, retweetleyip beğenin. Altına da işte airdrop Binance B S C hashtaglerini koyarak bir arkadaşlarınızı etiketleyin diyor arkadaşlar. Aynen öyle beğendik, retweetledik ve işte very good yazıp airdrop Binance B S C hashtaglerini kullanarak iki arkadaşımızı etiketledik arkadaşlar. Ondan sonra geri dönün. Buradan ne diyor? Like and retweet the second tweet as comment. Arkadaşlar ilk iki tweet'i ilk iki tweet'i şöyle e, bir dakika, şöyle geri geldim. Birinci tweet'i beğendim, retweetledim. Altına aynı şekilde işte e, B S C Binance airdrop hashtaglerini kullanarak bir arkadaşlarıma etki, arkadaşıma etiketledim. Şöyle ikinci onların e, tweetlediği tweet'i de aynı şekilde beğendim, retweetledim ve yorumumu yazdım arkadaşlar. Ondan sonra geri geliyorsunuz. Bunları bitirdikten sonra arkadaşlar sizi CoinMarketCap'e yönlendiriyor. Diyor ki işte boğa simgesini e, işaretle güzel bir yorumda bulunabilirsiniz diyor arkadaşlar. CoinMarketCap'e geldiğinizde arkadaşlar şöyle aşağı tarafa gidiyoruz. Şurada işte e, şu bölgede arkadaşlar boğa simgesini işaretleyip buradan bir tane yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir yorum. Bunu postalamak, oraya bastığınızda bu da bitiyor arkadaşlar. Sonra geri geliyorsunuz. Buradan ne diyor? İşte Create Users Tag Token on bin x Investing. Investing nokta com'a geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne yapacaksınız? Buraya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle aşağı doğru kaydırın. Aşağı doğru şuradan yorum ekleyin kısmında arkadaşlar işte Terk Token on bin x e, pump öyle bir şey yazabilirsiniz. Terk Token gelsin yeterli arkadaşlar.
E, Terk, Terk token on bin x kesin yeterli. Bunu da yaptıktan sonra Coin Watchlist, yani Coin Vault, e, Coinbase'in e, izlenme listesine ekleyin diyor arkadaşlar. Buradan bunları tarayıcı üzerinden yapmanızı öneririm. Diğer şekilde olmuyor sanırım. Ben denedim, biraz uğraştırdı. Şöyle arkadaşlar, şu bir yüklensin, size göstereceğim. Burayı direkt zaten sizi buraya yönlendiriyor. Şöyle şurada yıldız Terk, e, Coinbase desteklenmiyor diyor ama Terk'in karşısında şu kısımda yıldız. Yıldıza basıyorsunuz arkadaşlar. Ve geri geliyorsunuz. İzlenme listesine eklemiş oluyorsunuz öyle. Sonra Add Tech to List Favorites. Şöyle bu linke de basıp arkadaşlar buradan herhangi bir üyelik açmanıza gerek yok bu linktekinde. Buradan da arkadaşlar şurada e, favorites var. Şu aşağı tarafta takasın hemen sağında. E, o yıldızı da yıldıza da bastıktan sonra arkadaşlar geri geliyorsunuz. Diyor ki send your ring retweet link to me. Arkadaşlar Twitter kanalınıza geliyorsunuz. Retweet dediğiniz şöyle Twitter hesabınıza geliyorsunuz. Şöyle basın arkadaşlar, size direkt yapayım, zorlamayın diye. Bu tweet'in şöyle paylaş yazın, bağlantıyı kopyalayacaksınız buradan şu kısımda bağlantıyı kopyala. Bağlantısını kopyalayın arkadaşlar, buraya yapıştırıp gönderin. Gönderdikten sonra sizden bir enter your U R L B E P yirmi wallet adres. Yani sizden bir tane işte Terk token e, cüzdan adresi istiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar şöyle grup yediye gidelim biz. Ben zaten hazırlamıştım orada. Size de aşağı bırakacağım bu adresi. Arkadaşlar şöyle kontrat adresini kopyalayacağız arkadaşlar. Buradan çıkalım. Trust Wallet'a geleceğiz. Trust Wallet'ta şöyle sağ üstte iki çizgi. Oraya yapıştıracağız arkadaşlar. Yapıştır diyelim. Özel token ekleyeceğiz. Buradan Ethereum değil Smart Chain ağı olacak. Şöyle kontrat adresini yapıştırdığımızda arkadaşlar zaten diğerleri kendi kendine e, doluyor. Buradan tamamlandı diyeceğiz. Tamamlandı dedikten sonra arkadaşlar şöyle geri gelelim. Arkadaşlar şöyle hesabımda başta gördüğünüz gibi on bin terk var. Bu dört yüz yirmi yedi dolara tekabül ediyor. Arkadaşlar dört yüz yirmi yedi dolara tekabül ediyor şu anda. Şeyde işte yüz dolar diyordu da buradan dört yüz yirmi yedi dolar herhalde yükselmiş. Şimdi arkadaşlar bu airdrop bu kadar. Hepinizin, hepiniz katılın. Güzel bir airdrop'a benziyor. Muhtemelen tutar da. Ee, arkadaşlar gerekli açıklamayı ben aşağıda, aşağıda da bırakacağım. Yani hemen katılırsanız e, ne güzel. Çok iyi olur arkadaşlar. Ne zamana kadar devam ediyor onun, ona da bir bakacağım son olarak. Şöyle sponsor buraya geldiğimde ne diyor şurada?
Yani kırk sekiz saat içinde arkadaşlar kesinlikle sizin Terk tokenlarınız e, hesabınıza yatıyor. Benimki iki saat içinde ge-, geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugün on yedi yirmi yedide, e, ben bu airdrop'u yaptım. Bana geldiği saat saat yedide geldi. on dokuz yirmi, on dokuz yirmi yedi falan öyle bir saatte hemen geliyor yani. Hiç şüpheniz olmasın. Bu airdrop'umuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bence katılın, güzel bir airdrop, kaçırılmayacak bir fırsat.